Yılbaşı indirimleri devam ederken ziyaret ettiğim bir diğer mağaza Toyzz Shop'tu. Bence çocuklarla birlikte yetişkinleri de mutlu eden bir mağaza. Şahsen ben gezerken gayet eğleniyorum. En çok yer alan standlardan biri tabii ki Barbie. Setler genelde 450-600 civarıydı. Tek bebek fiyatları ise 179 TL. Burada bir Alişa bebek var. Barbie'nin rakibi olsa gerek. Bir ocağa kadar indirimdeymiş arkadaşlar. Burada çok tatlı bir çanta buldum. Güzellik çantasıymış. İçinde bir bayana lazım olacak birçok parça var. Ortalama 100 TL diyelim. Bir de küçük boyutu var. Kendime de alsam mı diye düşünmedim değil. Müzik aletleri açıkçası elektronik bir org için fiyatı çok uygun geldi. Ama yıllar önce 50 TL'ye akustik gitar, 150 TL'ye elektronik gitarın gerçeğini aldığımı düşününce oyuncağının bu fiyatta olması bilemedim. Siz normal diyorsanız normaldir. Burada bir tablet var arkadaşlar. Eğitici bir ürün olarak güzel bir indirimde.
Saat. Robot.
Açıkçası oyun fiyatlarının da bazıları çok uygun geldi. Langırt 569 TL. Bilardo 279. Basket 120 TL. Ve benim en sevdiğim ürünler puzzle. Bu elimdeki çok güzeldi gerçekten. Paris'te akşamüstü 159,5 lira. Vitim marka çocuk puzzle'ları da %20 indirimdeymiş. Fiyatları da 59,99. Dergi fiyatlarına gelince 84, 129,5 TL civarıydı.
Yine burada çok eğitici ürünler mevcut. Fazla bir fiyat düşüşü olmamış ama. Kendim için bulduğumsa bir aile oyunu olan kelime oyunu.
150'den 119,99'a düşmüş.
Peluşları sevmeyen var mı? Şahsen bana hediye gelse mutlu olabilirim. Legolar arasında da uygun olan, yine fiyatını biraz yüksek bulduğum ürünler vardı. Geleceğin aşçıları da düşünülmüş tabii ki. 229 civarı fiyatları vardı. Ve akülü arabaların son fiyatları da bu şekilde. Daha fazla alışveriş videosu için kanalımı beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.